Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. C H P'nin yeri. C H P yüzüncü yaşını üç gün süren törenlerle kutladı. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerini kazanmış ve ikinci yüzyılında iktidara girmiş olsaydı kuşkusuz kutlamalar çok daha coşkulu olurdu. C H P, Türk siyasetinde özel bir yere ve öneme sahiptir. Atatürk'ün liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran partidir. Atatürk'ün ilke ve devrimlerini hayata geçirerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerini oluşturan partidir. İsmet İnönü döneminde Atatürk'ün denediği ancak hayata geçiremediği demokrasiyi kuran partidir. Bülent Ecevit döneminde Türkiye'yi sosyal demokrasiyle, demokratik solla tanıştıran partidir. Atatürk'ün emperyalist işgalcilere karşı verdiği Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Ecevit liderliğinde Erbakan'la birlikte Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirerek Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirerek Kıbrıs Türk'ünün özgürlüğüne kavuşturan partidir. Türkiye'nin sosyal hukuk devleti olmasını sağlayan partidir. Kadın erkek eşitliğini hayata geçiren partidir. Türkiye işçi haklarını ve sendikacılığı getiren partidir. Eğitim birliğiyle bilime ve akıla dayalı modern eğitimi Türkiye'nin en ücra köşesine kadar götüren ve aydınlanma sürecini yaşatan partidir. Deniz Baykal döneminde bir Mart tezkeresinin meclise geri çevrilmesini sağlayan, böylece A B D askerlerinin topraklarımızdan Irak'a geçmesini önleyen partidir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesiyle kapatılmış, mallarına el konulmuş olmasına karşın küllerinden yeniden doğan partidir. Türkiye AK Parti'nin yirmi iki yıla varan kesintisiz iktidarı döneminde Atatürk'ün tarihten, ders kitaplarından ve gönüllerden silmeye çalışıldığı demokratik, laik, sosyal hukuk devleti niteliklerinin arka plana itildiği, tarikatların kamuda ve toplumda karar verici güce ulaştığı bir karşı devrim süreci yaşıyor. Yargının, eğitimin, diğer kamu hizmetlerinin dinselleştirildiği ve siyasallaştırıldığı bu süreçte demokratik denetim mekanizması işlemiyor. Yoksul ailelerin çocukları, tarikatların kurdukları kurslara, yurtlara, okullara, üniversitelere teslim edilmiş durumda. İktidar, tarikatların istekleri doğrultusunda yaşam tarzına müdahale ediyor. Demokrasinin temeli olan güçler ayrılığı ilkesi fiilen uygulanamıyor. Bu süreci durdurup değiştirebilecek en büyük güç yine C H P'dir. Atatürk'ün gösterdiği aydınlık yolda kurucu parti olarak Türkiye'yi yeniden demokratik, laik, sosyal hukuk devletine dönüştürmek için girişilen mücadeleye öncülük etmesi gereken parti C H P'dir. Türkiye'nin yeniden inşası için elbette Atatürk'le, demokrasiyle, laiklikle sorunu olmayan sağcı muhalefet partileriyle ittifak yapması, dayanışma göstermesi doğaldır. Ancak bu ittifak C H P'nin sağ bir partiye dönüşmesini gerektirmez. C H P'nin siyasi yelpazedeki yeri merkez sol, ideolojisi sosyal demokrasidir. C H P'nin yeri işçinin, memurun, emeklinin, küçük esnafın, çiftçinin, yoksulun, kimsesizin yanıdır.
iki bin yirmi üç seçimlerini kaybetmiş olmak umutsuzluk yaratmamalıdır. C H P nice badirelerden kendini yenileyerek daha güçlü şekilde çıkmayı başarmış bir partidir. Bu kez de başaracaktır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.